Ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Oyun Peşinde. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizler arkadaşlar yepyeni bir GTA 5 online para hilesiyle karşınızdayız. Yalnız bu videoda sadece Arena War Elegy R8. Bu kadar. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Ve bir arkadaşa ihtiyacımız var. Ve bu videoda bana yardımcı olan Gökhan Yılmaz 1903'e de buradan teşekkür ederiz tekrardan. Ve şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de videoyu beğenip kanalımıza abone değilseniz eğer abone olmayı da unutmayınız. Tabi kanaldan da takipte kalmak istiyor iseniz. Haydi videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ihtiyacımız olanlar bir tane Arena, iki tane Elegy R8. Bakın gördüğünüz üzere iki tane Elegy'miz var. Ve şimdi şöyle yapıyoruz. Buradan Elegy'mize biniyoruz. Ben şuradan hemen pembeye binmek istiyorum. Şuradan pembeye bineyim. Bindikten sonra bunu workshop'a getiriyoruz. Yalnız bunu cidden hani sadece arenası olanlar için cidden çok iyi, yani çok güzel, yani hani bunu hepinizin yapmanızı da tavsiye ediyorum. Videoyu da paylaşmayı unutmayınız bu arada. Ve buradan arkadaşlar sell butonuna tıklıyorum. Bir kez tıklıyorum. Are you sure you want to sell the vehicle? Yani bu arabayı satmakta emin misiniz diyor. Siz bu ayarda bekliyorsunuz ve arkadaşınıza diyorsunuz ki Gökhan abi arabanın önüne gelebilir misin ve arabaya bakabilir misin diyorsunuz. Yani arabaya bakmak zorunda ve arabanın önünde olması zorunda. Ve görev açmasını istiyorsunuz ve Gökhan abi bir görev açabilir misin? Şimdi görev açmasını bekliyorum yaklaşık 5-10 saniye. Bu görevi de şuradan açıyor tabi. Options'tan Job'a basıp Rockstar Created'dan açıyor. Buradan online'dan Players kısmından arkadaşınız, tamam abi teşekkür ederim.
Açtım.
Buradan Join Game'e bir kez basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra da zaten durun bir dakika, şey olmadı. Gökhan abi bir tekrardan açabilir misin? Bağlanamadım.
Abi pardon. Pardon pardon.
Tamam. Buradan tekrardan Options'a basıyorsunuz. Evet tamam.
Tamamdır, açtım.
Tamam abi şimdi yapıyorum ben şimdi diyeyim. Buradan Players'a geliyorsunuz arkadaşlar. Players'a geldikten sonra da arkadaşınızın oturumuna Join Game'e basıyorsunuz ve görevden çıkmasını istiyorsunuz. Gökhan abi görevden çıkabilir misin?
Tamamdır, çıkıyorum.
Çıktıktan sonra ilk iki kez X'e basıyorsunuz. Bastıktan sonra da 10 saniye bekliyorsunuz. Bakın iki kez X'e bastım. 10 saniye sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. X'e basıyorsunuz. X'e bastıktan sonra direkt böyle düşüyorsunuz ve arabanızda doğuyorsunuz. Bakın dediğim gibi arkadaşınızın arabaya bakması zorunlu. Bunu da hallettikten sonra da buradan direkt arabanıza koşturuyorsunuz.
Arabanıza koşturduktan sonra direkt buradan arabanıza biniyorsunuz. Bindikten sonra da sağ tuşa basıyorsunuz. Sağ tuşa bastıktan sonra da zaten direkt size workshop'a arabayı getirecek. Bakın bu glitch'i hiç kaçırmayın. Çok kolay. Her şeyden çok kolay. Ve bu şekilde bekliyorsunuz yaklaşık 15 saniye. Şimdi saymaya başlıyorum. Burada saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10, 15. Burada da Elegy Retro Custom'a bir kez daha basıyorsunuz. Are you sure you agree to Elegy Retro Custom diyor. Burada yine bir 10 saniye daha sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada da arkadaşlar Exit the Workshop diyorsunuz. Ve size böyle bir siyah ekranla karşılıyorsunuz ve bu işin sonunda arkadaşlar yaklaşık Elegy Retro Custom'ın parasını alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi böyle bir şekilde bekliyoruz. Merak etmeyin, hiçbir şekilde sınırsız değil bu siyah ekran. Ve bakın gördüğünüz üzere 850 bin dolar bakiyemize yattı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.